Buradaki çevirinin şunun dışında verme şansı yok. Yüzünüzü yıkayın, dirseklerinize kadar kollarınızı yıkayın, başınızı mesedin, ayaklarınızı da diye vermek dışında bir manası yok. O yüzden bakın nimetimi tamamladım, kolaylık istiyorum diyor. Çünkü zaten bu şekilde abdest alınmak Tevrat'ta da var, İncil'de de var. Sistem bu şekilde dizayn ediliyor. Peki bakın vakit meselemiz var, değil mi? Peki başka ne var? Bakın dedik ki kıble dedik, vakit dedik, abdest dedik, değil mi? Bakın Allah Teala mesela kitabından ayetler kıraat etmemizi, okumamızı istiyor. Kitap Allah'ın kitabından ayetler oku diyor. Şimdi tabii ki sadece Allahu Ekber diyerek de namaz kılınabilir. Allah'ın kitabında Allahu Ekber ama bakın ayetler oku. Allah'ın kitabından bağlantılarıyla ayetler okuyarak akımüssela yap diyor. Şimdi biz nasıl yapacağız? Peki bakın şartlarımız neydi? Abdestti, kıbleydi, vakitti, başka haşiyet içinde olmaları gerekir diyor bir yerde. Daimi olmaları gerekir diyor başka bir yerde. Daimi. Daimi kelimesini kullanıyor. Başka? Bakın biz sahun halinde